Evet, şimdi e, yine Ballıca Köyü mağaraların önündeyiz. Lilik diye adlandırdığımız bir ağacımız var. Bu. Bundan e, uygun olan dallarını kesip e, eskiden yün çubuğu diye adlandırdığımız annelerimizin yünleri dövmek için yaptığı bir çubuk olurdu. Bunu keseceğiz. Şurada dalını göstereyim ben size. Şurada uzunca bir dal var. Görebiliyorsanız bıçağın hizasında şuradan giden bir dal var. Şimdi onu kesimini yapıp sonrasında soyumunu yapacağız. Üzerine desenlerini verip kavuracağız. Ee, kavurma aşamasına geldiği zaman ee, göreceksiniz çok desenli, çok güzel bir çubuk olacak. Evet, şimdi şurada düzgün bir dal var. Önce ağacın içine girip bu dalı kesmemiz gerekiyor. Tam şurada görebiliyorsunuz. Tabii bunu, bu dalı keserken uygun bir noktadan kesilmesi şart. Güzel bir desenli çubuk olsun. Tabii düzgün kesebilmek için de keskin bir bıçağa ihtiyaç var. Evet. Düzgün bir uzunlamasına bir dal kestik. Ee, şimdi bunu üst noktalarını keseceğiz. Böyle kötü olan noktalar var burada. Bu noktalar biz bunu kavururken çatlayacağından dolayı e, eğri olan noktalarını buradan kesiyoruz.
Şimdi bu lilik ağacının özelliği şu. Üzerinde üç dört tane katman var. Bu katmanlardan birincisi boşa çıkan katman. İkincisi ise ince bir kabuk var. Kabuğun alt tarafında şurada adlandıracağımız daha ince bir kabuk var. Şöyle ayırırsak görebilirsiniz. Şu katmanı açtığımız zaman içinden çıkan şu katmanla bunun üzerine desenler vereceğiz. Ha diyebilirsiniz ki dalın biraz eğri, doğrudur. Bu ısıl işleme girdiği zaman bu düzelecek. Tabii bunun üzerindeki böyle dal parçalarını da alıyoruz ki kavururken herhangi bir çatlama yapmasın. Üst tarafı da düzelteceğiz. Şu anlık hazır. Bir tane de yedek önceden ben kesmiştim. Bunların ikisinin kavurma işlemini gerçekleştireceğiz. Ee, şu anlık ön hazırlığımız tamam. Ee, süsleme ve soyma aşamalarında ikinci videomuzda bunları size anlatıp, üçüncü videomuzda ise geven diye adlandırdığımız, şu an buralarda yok gösteremiyorum ama geven diye adlandırdığımız şeyi kesip e, yakıp bunların kavurmasını yapacağız. Kavrulmasını göstereceğim ben size. İkinci videoda görüşmek üzere.